Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında köfteli patates yapacağız. Öncelikle köftemizi hazırlayacağız. Bunun için önceden bayat ekmeklerden hazırlamış olduğumuz ekmek içimizi kabımıza aldık. Daha sonra kıymamızı üzerine ilave ediyoruz. Rendelemiş olduğumuz soğan ve sarımsağımızı da ilave ediyoruz. Pul biber, karabiber, kimyon, tuz ve nanemizi de ilave ediyoruz. Daha sonra maydanozumuzu da ilave ediyoruz. Bir yumurtamızı kırıyoruz. Birkaç damla zeytinyağımızı da ilave ederek yoğurma işlemimize başlıyoruz. Köftemiz sakız gibi olana kadar yoğurma işlemimiz devam edecek. Malzemelerimizin miktarlarını açıklama kısmında belirttim. Evet, köftemizi yoğurduk. Gayet güzel bir şekilde kıvamına geldi. Kesinlikle köfte yaparken kıymanızın biraz yağlı olması gerekiyor. Kesinlikle daha güzel oluyor bu şekilde. Şimdi köftemizi dinlendirelim. Patateslerimizi soyduk. Elma dilimi şeklinde dildik. Şimdi dinlenmiş olan köftemize şekil verelim. Köftelerimize bu şekilde şekil verelim. Bir parmak genişliğinde şekil verdikten sonra borcamımıza dizelim. Bir patates, bir köfte şeklinde. Köfte ve patateslerimizi bu şekilde sıralı bir biçimde dizdik. Daha sonra ince ince dilmiş olduğumuz kapya biberlerimizi de borcamımıza diziyoruz. Aralarına bezelyelerimizi serpiştiriyoruz. Ve üzerine ince dildiğimiz domateslerimizi yerleştiriyoruz. Harika bir görüntü ortaya çıkıyor. Görüntüsü ve tadıyla tam da sofralarımıza yakışır bir lezzet. Şimdi sosumuzun yapımına geçelim. Köfteli patatesimizin sosu için kabımıza salçamızı aldık. Daha sonra pul biberimizi ilave ediyoruz. Ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Sıvı yağımızı Ve suyumuzu ilave edip sosumuzu karıştırıyoruz. Sosumuzu hazırladık. Şimdi köfteli patatesimizin üzerine ilave ediyoruz. Sosumuzu da ilave ettikten sonra yemeğimiz artık fırına gitmeye hazır. Fırında köfteli patates tarifimiz hazır. 180 derece fırında yaklaşık 1 saat kadar pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Kebap tadında bir tarif oldu. Herkese denemesini tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.